Beni sensiz koymazsan,
Ayrıntılı anlatayım.
senden başka kimim var?
Ekranı şey izleyin. Donuyor. Ses açınca kısınca hareketli.
Beni öksüz koymazsan. Oldu yarim ne oldu sana? Bak ben geldim uyansana.
Kaset iki diğer taraf.
Toplanın emmi. Kiminiz söyleyin, kiminiz çalın, kiminiz söyleyin, kiminiz çalın.
Radyo stereo işi.
Olduğunuz yerde hoplayın emmi.
Mesela şöyle şey yapalım. Saralım. Direkt, direkt diğer şarkının başında duruyor. Sardığınızda.
Rüzgar olup esme yarim, Allah'tan ümit kesilmez.
Bitişini buldu. Kaset bir. Diğer tarafı. Bu da aynı şekilde kasetin sonu olması lazım bura. Mesela sondayken sardığınızda tabi diğer taraftan da başlayabiliyor mesela. Kaset ikinci tarafıysa mesela bitti. Bu tarafın başından başlıyor. Mesela C D alalım. C D'nin okuması da çok güzel. Mesela değiştireyim direkt. Şöyle. Anında okuyor.
Van'da ya da iki C D koyduğunuzda şarkıları komple çalıyor. Durmadan iki C D beraber çalıyor. <clears throat>
Karaman'ın koyunu.
Radyoda
Gazını alabilir.
şöyle göstereyim. otuz altı tane parçayı kaydedebiliyorsunuz frekans. <clears throat> Kanal. Surround'u göstereyim. Yani bütün özellikleri çalışıyor. Çalışmayan hiçbir şeyi yok. Surround.
Olamazsın. Sevgimi bilmedin ben severken, bu aşka layık olamazsın.
Surround'u kapattım.
Hakkın yok ki soramazsın. Beni kaybettin artık.
Mesela buradan Equalizer'ı
Beni kaybettin artık.
ayarlayabiliyorsunuz kendiniz. Şurada mesela manuel, ben manuel ayarlıyorum kendime göre.
Sakın beni özleme, yollarımı bekleme. Sakın beni özleme, yollarımı bekleme.
Şurada gene equalizer'lar var. Hafıza kendi equalizer'ları. Bayağı bir özelliği var.
Pişman olsan bana.
Plakta da şöyle siz manuel başlatıyorsunuz. Gerisi otomatik, yer otomatik zaten bunlar. Şöyle getireyim mesela sonuncu şarkıya getirelim.
Benim bu hayatımda karlar fırtınalar var. Çektiklerimi bilse dağlar taşlar hep ağlar. Benim bu hayatımda karlar.
Şöyle göstereyim mesela. Plak bitti diyelim. Öyle kendiliğinden geri geliyor. Yerine dönüyor. Onun dışında dur şimdi kendisi kendi durdu. Şöyle mesela başlatalım.
Şöyle, şu özelliklerini göstereyim. Mesela bu kaldırır. Geri indirir. Burada kırk beşlik, otuz üçlük ayarı var. Buna bastığımızda da yine durur. Böyle. Kumandadan komple kapatabilirsiniz. Her şey kapandı. C D'nin şurada ekstra düğmesi var. Ona basmanız gerekiyor. Buradan durdurabilirsiniz C D'yi. Normalde duruyordu. Her şey kapandığı için, tape kapandığı için, pardon. Şöyle tape açalım geri. Şu an tape açtık. Tape kapandığı için kumanda etmedi. Şöyle durdurdu. Ekstra buradan power düğmesi olduğu için, ekstra da kullanılabildiği için ona ayrı bir düğme konmuş. Oradan kapanmıyor. Tape'i kapattığınızda şöyle ses gidiyor tabi.